Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda Defne var.
Evet arkadaşlar.
Ve Defne ile ilk defa yan hesabımdan Stumble Guys oynayacağım sizlerle birlikte. O zaman maça girelim.
Evet.
Umarım güzel bir video geçer. Ben Muz karakterimdeyim. Defne de Panda karakterinde arkadaşlar. Benim tabletimde hani isimler yazmıyor ya, o yüzden sormayın yani. Defne Panda. Görürsünüz zaten, ben birazdan onun yanına giderim.
Benim ismim zaten biliyorsunuzdur herhalde. Stitch Defo galiba. Ben de unuttum.
Ben de hani isimler gözükmediği için bilmemeleri çok normal.
Evet. Ama galiba arkadaşlıkla gördüler.
Takım mıyız Defne? Biz seninle takımız.
Biz takımız, evet.
Birbirimizi çağırabileceğiz. Yumruk verdiler ekstra. İnternet çok kötü kastı ilk başta.
Ay ben şeye alışınca bunun...
Arkadaşlar çok iyi. Uy! Biz çaktık ama adamlar da bize çaktı.
Arkadaşlar ben öldüm.
Bu arada yeni Minecraft 2 tane videosu attım. 2 tane. İşte onları gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok güzel videolar bence oldu. Güzel video oldu bence. Aha Defne. Sen Poyraz diye birini çaldın galiba. Göremedim ismini de.
Ben öldüm.
Nasıl öldün?
Ha, ölmemişim.
Ölmemişsin. Ben sana tokat mı attım? Yok, sen penguen değildin değil mi? Penguenle şey çok benziyor bence arkadaşlar.
Panda değil mi?
Sizce benziyor mu?
Ben de bazen karıştırıyorum.
Yani renk konusundan benziyor. Bu arada Toy Box kutu açılımları ya da ne bileyim değişik kutu açılımları falan yapmamı istiyorsanız Defne ile ya da kendim ya da Atlas'la arkadaşlar ya da yeni bir üyeyle, o zaman yorumlara yazmayı unutmayın.
Bizim takımda biri öldü değil mi?
Aa, Stitch Defo yeniden canlandı.
Ha beni...
Sen ölmüş müydün?
Evet, ben ölmüştüm.
Ciddi mi?
Yani ben öldüm.
Ben bilmiyordum bu arada. Bunlara vuruyorsun böyle. Stitch Defo yine öldü. Abi ölme makinesi oldu Defne. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama
Aa, ben burada taktik.
öldün mü sen? Hak kazandık.
Aa, taktik yapacaktım arkadaşlar, yapamadım.
Hak kazandık.
Yapmama gerek kalmadı. Hak kazandık. Defne şok geçiriyor. 3 tur daha var Defne. O zaman göreceğiz arkadaşlar. Bu arada siz hangi oyunların devamını, yani ben şimdiye kadar Zooba, Brawl Stars, bir de Stumble Guys videoları attım. Bu arada PUBG atıyordum. Bir anda bir baktım video çekememişim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Onu atacaktım. Hatta Atlas'la çekmiştik. Ama olmadı. O yüzden başka bir zaman kendim ya da ne bileyim başka bir arkadaşımla çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Başladık.
Bende normalde kayma var arkadaşlar. Ben kaymayı ya da yumruğu alıyordum. Ben yumruğu kaymayı seçtim. Bu arada en sevdiğiniz süper güç hangisi onu bir yazın. Yani yetenek. Bir de arkadaşlar en sevdiğiniz şey. Bir de arkadaşlar en sevdiğiniz top mu yoksa şey mi? İkisinden biri arkadaşlar. Top mu yoksa kayan emoji mi? Şöyle hani kayıyor ya.
Aha birine yumruk atıyorum. Ha sen doğru pandaydın, sana atmıyorum. Penguen zannettim.
Nasıl bana atabiliyor musun?
Evet.
Biz takım arkadaşıyız yani.
Mantıken atabilmem lazım değil.
Ben aldım.
Bir de iki tane iskelet var bu arada. Hangisine sizce yumruk at? Hangisi bizden sizce? Hayır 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 hayır. Uf. Son anda sıyrıldık. Bam. Gördüğünüz gibi. Allah yumruk çakamadım arkadaşlar. Bunu alırsan Defne gelir. Defne geldi.
Ben
Hayır yumruk attılar bana. Defne öldüm.
nasıl? En iyi mücadele.
Telaş yapma.
Ben tek miyim?
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır tek değilsin. Telaş yok. Arkadaşlar Defne çok heyecanlanıyor bu arada böyle durumlarda. Abi bizim adam benim üstüme çıktı daha demin, gördünüz mü?
<laughs> Nerede canlandırdı adam? <laughs> Evet.
Doğurdu sonra üstüme çıktı. Beni bildiğin zıplamak için kullandı.
Ya bana yine güncelleme şeyi geliyor sürekli, istemiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Oyun bug'a girdi. Şimdi normalde bu maç 3 turluktu. Ama arkadaşlar olmadı. 3 tur değildi. Ben şaşırdım. Neyse. I am shock. Ben şoktayım. Sen neredesin?
<laughs> Ben A101.
Oha ben de BİM'e gideceğim birazdan.
<laughs>
Arkadaşlar soğuk espriler için devamını unutmayın. ASMR. Wow, fire.
Çok iyi ASMR.
Çok iyi evet. Bu arada sesime ne oldu derseniz biraz yorgunum.
Hı-hı.
Dün video editlemekle çok uğraştım. Yani geceden beri video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Oh yeah. Hadi Defne.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Ölmemişim.
Gelsene be. Ben sana bakayım.
Düşüyordum ama.
Yes, yumruğu çakarlar öyle.
Ya aynı takımdayız.
Ama yine de aynı gönüllerde değiliz. Lafı da soktuk arkadaşlar. Atasözleri için devamını unutmayın. Defne'ye kafayı taktım yumruk partisi. Abi yumruğu çok iyi kullanmıyor muyum?
Ama alamadım.
Keşke ben yumruğu alsaydım kayma yerine. Çok iyi kullanıyor. Bak böyle Defne'yi çakabiliyoruz mesela. Ne yapıyorsun Defne? Niye bana kızgın kızgın bakıyorsun? Arkadaşlar Defne neden bana kızdı sizce? Yani sana böyle vurmaktan başka bir şey yapmıyorum ki. <laughs> Şaka arkadaşlar. Bu tür şakasını yaptık.
Ya.
Sizce hangi takımı yener? Bence biz yeneceğiz. Sizce? Yani hangi karakter yener? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama lütfen tahmin edin arkadaşlar. Sonlardan esinlenerek almayın.
<laughs>
Arkadaşlar evet.
Benim şeyimi söyledik mi biz? Kanalın adını en son söyleyecek mi?
Ha arkadaşlar Defne'nin kanalının adını söyleyecektik. Söyleyemedik. O video biraz sessiz oldu.
Evet.
Biraz derken yani bütün video.
Onu ses kaydetmeyi anlayamamıştık biraz.
Aha adama tokat attım. Evet o zamanlar biraz daha kötüydü.
Neyse videonun sonunda söyleyeceğiz.
Videonun sonunda hatta şöyle yapalım mı? Benim için artık 100 görüntülenme normal bir şey. Benim bir videom 2400. Diğer videom 1200. İki tane videom 1200 izlendiği için artık 300 görüntülenme az. Diğer video, çoğu videom yani 300'ü geçti.
Hatta 200 olan da var değil mi daha?
Var var. Arkadaşlar o yüzden önemli değil.
Öldüm.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O yüzden 100 beğeni gelirse Defne ile bir dahaki videomuzda, yani yakında bir video atarız. Onda Defne'nin kanalının adını söyleyeceğim.